Merhaba değerli arkadaşlar, ben Birebir Hocanız. Başarının ortaokul matematikçesi olan kanalıma hoş geldiniz. Hepinize Kırıkkale'den selamlarımı gönderiyorum. Eğer kalem ve kağıtlarımız hazırsa her zaman olduğu gibi başarmak için birebir diyor ve dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte ortaokul matematik sekizinci sınıf konularından olan olasılığın üçüncü videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videomuz olasılık konusunun son videosu olacak. Burada gördüğünüz gibi olasılıkla ilgili kavramlardan bahsedeceğiz. Bu kavramlarımızı biz burada sizinle paylaşırken sizler de mutlaka defterlerinize not almayı kesinlikle unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Ekranı durduralım, gerekirse videoyu durduralım. Bunları muhakkak not alalım. Ben sizler için bunları özel olarak oluşturdum, buraya yazdım. Evet, konumuz basit olayların olma olasılığı. Sonucu önceden kesin olarak bilinmeyen rastlantıya bağlı olaylara ne deniliyormuş? Olasılık deniliyormuş. Bu ana hattımız olduğu için bunu tekrar edelim. Sonucu önceden kesin olarak bilinmeyen rastlantıya bağlı olaylara olasılık denir arkadaşlar. E alt kavramlarımız neler? Şimdi onlardan bahsedelim. Bir olayın sonucunu belirlemek için yapılan işleme deney denir. Bunu örneklendirmek gerekirse bir madeni paranın havaya atılması bir deney örneğidir arkadaşlar. Bir deneyde elde edilebilecek sonuçların hepsine birden ne deniliyormuş? Çıktı denir. Madeni paranın havaya atılmasında e, bu deneyde çıktılar tura ve yazıdır arkadaşlar. Olması istenen çıktıların kümesine olay denir. Havaya atılan madeni paranın tura gelmesi eğer isteniliyorsa bu bir olaydır. Yazı gelmesi isteniliyorsa bu da ayrıca bir olay teşkil eder arkadaşlar. Tüm çıktıların oluşturduğu kümeye de örnek uzay denmektedir. Evet, bu e, kavramları burada göstermiş olduk. Son bir kavramımız var, o da diğer sayfada. Şimdi onu gösterelim arkadaşlar. O ne? Eş, o eş olasılıklı olay. Şimdi bundan bahsedelim. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktıya ne deniliyormuş? Eş olasılıklı olay deniliyormuş arkadaşlar. Şimdi bu kavramlarımızın tamamını bir örnek üzerinde gösterelim ki konu daha güzel pekişsin arkadaşlar. Örneğimiz çok güzel, bakın takip edin. Birden ona kadar numaralandırılmış toplardan seçilen bir top düşünelim. Örneğimiz bu. Bu örnekte arkadaşlar bir topun seçilmesi burada deney. Çıktılar ise birden ona kadar numaralandırılmış toplarım vardı ya, bunların hepsi arkadaşlar çıktılar olmuş oluyor. Ve şu ana kadar gerçi ortaokul matematik müfredatından kaldırıldığı için işlemediniz kümeler konusunu ama dokuzuncu sınıfta işleyeceksiniz. Ön hazırlık olsun. Örnek uzayımız ise burada arkadaşlar büyük E harfiyle gösterilmekte ve bu çıktıralı, bu çıktıların tamamının küme parantezi içerisinde, bakın buna küme parantezi deniliyor. Küme parantezi içerisinde çıktıların eleman olaraktan gösterilmiş haline de örnek uzay denmiş oluyor. Mesela bize dese ki örnek uzayın eleman sayısı nedir burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Örnek uzayımızın eleman sayısı ondur.
Olay ise topun tek sayı gelmesi isteniliyorsa bu bir olaydır. Peki bunlar nelerdir dediğimizde bir, üç, beş, yedi, dokuzdur öğretmenim deriz. Öyle değil mi? Eğer olayımız çift sayı gelme olasılığı olsaydı o zaman iki, dört, altı, sekiz, ondur öğretmenim derdik. Eş olasılıklı olaya bu örneğimiz içerisinden örnek vermek gerekirse her bir topun gelme olasılığı eşit ve bir bölü ondur arkadaşlar. Peki ben bunu soru üzerinde göstermem gerekirse nasıl gösterebilirim? Bakın iki gelme olasılığı bir bölü ondur. Çünkü ikiden bir tane var. altı gelme olasılığı bir bölü ondur. altıdan bir tane var. dokuz gelme olasılığı bir bölü ondur. Niye? dokuzdan bir tane var. O zaman bunların arkadaşlar olasılıkları eşit olduğuna göre biz bunlara eş olasılıklı olay demekteyiz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi de birlikte kesin ve imkansız olaylardan bahsedelim. Olasılık değeri bir olan olaylara kesin olay denir. Olasılık değeri sıfır olan olaylara ise imkansız olay denir. Yani gerçekleşmesi kesin olan olaylar, yani birdir olasılık değeri, bunlar kesin. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olayların da olasılığı sıfırdır. Bunlara imkansız olay deniliyor arkadaşlar. Bir ola- olasılığın alabileceği en küçük değer sıfırken en büyük değer ise bir. bir olur arkadaşlar. Böyle olduğundan herhangi bir A olayının olma olasılığı sıfır ile bir arasında değişir. Bakın sıfır küçük eşittir olasılık A, o da küçük eşittir bir arasında değişmektedir benim olasılık değerim. sıfır olabilir, bir olabilir ama birden büyük, sıfırdan küçük olamaz. Yani negatif olamaz. Birden büyük bir sayı olamaz. Bu aralıkta değer alabilir mi? Evet alabilir. sıfır ile bir arasında ne, ne gibi değerler vardır? Basit kesirler vardır arkadaşlar. İşte bir bölü iki gibi, iki bölü üç gibi, dört bölü yedi gibi basit kesirlerimiz vardır. Bunlar olasılık değerleri olabilir. Ama bileşik kesir, tam sayılı kesir ya da herhangi bir negatif sayı olasılık değeri olma imkanına sahip değil. Burada güzel bir notumuz var. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir arkadaşlar. Bunu çok kullanacağız. Bakın bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. Bir A olayının olma olasılığı istenilen durumun eleman sayısının tüm durumların eleman sayısına oranı ile bulunmaktadır arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl bulabilirim? Bunu şöyle mesela örnek verelim. Yazı, yazı tura örneği verelim. Bir para attık. Yazı gelme olasılığı nedir dediğimizde yazıdan bir tane var, yukarıya bir yazılır. Çünkü nedir? A olayının olma e, olasılığında istenilen durumun eleman sayısı. Ya yazı gelme olasılığı dedik. Yazıdan bir tane var, bir yukarıya yazılır. E, örnek uzayın eleman sayısı nedir? Tüm durumların eleman sayısı ikidir. Yazı ve tura o zaman bir bölü iki olur. Zar attık. Zarımızın mesela işte e, dört gelme olasılığı. dörtten bir tane var. Yukarıya bir yazılır. Zarın altı yüz olduğu için buraya altı yazılır arkadaşlar. bir bölü altı olur. Bunlar basit örneklerimizdir. Tamam mı? Geçelim şimdi uygulama üzerinde gösterelim bunları. Örnek: iki madeni para havaya atıldığında ikisinin de yazı gelme olasılığı nedir denmiş bize. Öncelikle arkadaşlar gelebilecek tüm ihtimalleri bir bulalım isterseniz. Nedir mesela? Birincisi yazı, ikincisi tura gelebilir. Birincisi tura, ikincisi Yazı gelebilir. Öyle değil mi? Her ikisi birden yazı gelebilir. Her ikisi birden tura gelebilir. Başka ihtimalimiz söz konusu mu? Hayır, söz konusu değil. Bize ne demiş? Her ikisinin de yazı gelme olasılığı sorulmuş. Her ikisinin de yazı geldiği durum kaç tane var? Bir tane. O zaman olasılık A eşittir arkadaşlar. Ee, bir tane benden istenilen bir durumumuz var. Toplam e, oluşacak durumum ne? bir, iki, üç, dört. Demek ki benim burada benden istenilen olasılık değeri ne olmuş oldu? bir bölü dört olmuş oldu. Bir torbada üç mavi, beş sarı ve yedi kırmızı eş top vardır. Rastgele seçilen topun mavi gelme olasılığı soruluyor. İşte arkadaşlar bizde burada istenilen durum nedir? Mavi gelme olasılığıdır. Peki burada kaç tane mavi top vardır? Ona bir bakalım. üç tane mavi topumuz var. üçü buraya yazacağız. Mesela buna da olasılık A dediğimizde yukarıya üçü yazacağız. Yazdık. Aşağıya ne yazacağım? Aşağıya arkadaşlar olabilecek, gerçekleşebilecek tüm durumları yazacağım. Tüm durumlarım şunların tamamının toplamıdır. üç artı beş artı yedidir. Öyle değil mi? Toplama kolaylığı açısından yedi ile üçü önce toplayalım. on, beş daha on beş. Yani üç bölü on beş yaptı. Ama bu şekilde bırakmayalım. Sadeleşebiliyor. Her ikisi de üçe bölünmektedir. Bölelim. Ne yapar benim olasılık değerim o halde? üç bölü üç bir, on beş bölü üç ne yaptı? beş yaptı. bir bölü beşmiş mavi topun gelme olasılığı. Evet, diğer bir örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir zar atılıyor. Üst yüze gelen e, sayının asal sayı gelme olasılığı nedir deniliyor arkadaşlar bize. Öncelikle bir zarda gelebilecek tüm durumları biz buraya bir yazalım. Ne gelebilir? bir gelebilir, iki gelebilir, üç, dört, beş ve altı gelebilir. Bunların dışında bir değer gelebilme şansı var mı? Yok. Peki bunların içerisinde asal olanları hangileridir arkadaşlar? En küçük asal sayımız iki idi. Daha sonra mesela üç var asal sayı olarak, beş var. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Peki kaç tane değerimiz oluştu? Olasılık A desek bizden istenileni yukarıya yazacaktık. üç tane değerim oluştu. Yukarıya yazdım. Peki toplam değerim kaç tane arkadaşlar? Gelebilecek toplam ihtimal, tüm ihtimallerin sayısı altı tane. E üç bölü altı da ben her bir tarafı burada iki ile sadeleştirirsem, üç, pardon özür dilerim üç ile sadeleştirirsem şöyle düzeltelim. üçü üçe böldüm bir, altıyı üçe böldüm iki. Olasılık değerim ne oldu? bir bölü iki oldu arkadaşlar. Örnek, bir diğer örnek. Aşağıdakilerden hangisi bir olasılık değeri olamaz? He, bakın çok güzel. Burada olasılık değeri ne ile neyin arasında değişiyor onu yazacağız. Olasılık A sıfır ile bir arasında değişir. sıfır olur mu? Olur. bir olur mu? Olur. iki bölü beş basit kesirdir. Söyledik, bu aralıkta değer alır. O zaman bu da olur. üç bölü iki bileşik kesirdir. Birden büyük bir değerdir. Bu olasılık değeri olaraktan kullanılamaz. Bir olayın olma olasılığı sıfır virgül kırk sekiz ise olmama olasılığı kaçtır? Ee, biz buraya o zaman hangi açıklamamızı yazacağız? Şunu yazacağız. Bir olayın olma olasılığı ile mesela şöyle diyelim, olasılık A diyelim.
Olmama olasılığı, olasılık A üssü diyelim. Olmama olasılığı da şöyle zıttı anlamındadır matematikte. Ee, olasılık A üssü diyelim. Bunların toplamı birdir. Olma olasılığı, olmama olasılığı, tamam mı? Peki olma olasılığı sıfır virgül kırk sekiz ise ben sıfır virgül kırk sekiz ile arkadaşlar şuna x diyelim, bilmiyorum. bir ise ben burada x'i bulabilmem için ne yapmam lazım? birden bunu çıkarmam lazım, öyle değil mi? Hadi çıkartalım. biri yalnız bir virgül sıfır sıfır diye yazalım. Yapabilirim. sıfır virgül kırk sekiz diye yazalım bunu da. Çıkardığımızda arkadaşlar ne yapar? ondan sekiz çıktı. Hani buradan onluk alıyoruz, getiriyoruz buraya. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Burada kaldı dokuz. dokuzdan dört çıktı beş. Burada sıfır kaldı. sıfır virgül elli iki. Demek ki benim x olasılık değerim, yani olmama olasılığı kaçmış? sıfır virgül elli iki. Ben bunu rasyonel ifade olaraktan kesirli olarak yazmaya kalksam elli iki bölü yüz diye de yazabilirim arkadaşlar. yüzde elli iki de diyebilirim. Sadeleştirip daha da, e, yirmi altı bölü elli, on üç bölü yirmi beş gibi değerlere de yine ulaşabilmekteyim. Evet arkadaşlar, burada bu videomuzun sonuna geldik. Güncel videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.